Herkese selamlar, ben Yunus, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere oyun istatistiklerinizi nasıl görürsünüz bunu göstereceğim. Oyunda hangi karakteri oynamışsınız, hangi haritayı oynamışsınız, kaç saat oynamışsınız, bunların hepsini görebileceksiniz. Öncelikle hemen Opera'yı açıp tracker nokta G G sitesine giriş yapıyoruz arkadaşlar. Buradan Valorant'a tıklıyoruz ve oyun içi oyun adımızı yazıyoruz. Locket Kare M R G benim ismim. Buna giriş yapıyoruz ve burada hemen öncelikle bana daha önceden de kırk beş kişi bakmış. Bunu da buradan görebilirsiniz. Hemen buraya gelip All X diyoruz, X diyoruz. Nasıl okunuyorsa artık. Ve burada Competitive'e girip mesela burada oynayış süremizi görüyoruz. Ölüm maçındakini, işte silah yarışındakini, kopya modundakini, kartopu savaşındakini, Spike Rush ve derecesiz savaşlardaki oynayış süremizi görüyoruz. Sonra bir hesap makinesi açıp bu saatlerin hepsini topladığımızda çıkan sonuç bizim oyundaki oynama süremiz oluyor. Ben üç yüz altmış dört saat oynamışım. Gayet çok az bence bu arada. Ve ayrıyetten mesela, e, dereceli maçlara girelim. Burada işte winlerimiz, aldığımız kill sayısı, headshot oranımız, K D A'mız, bütün her şey gözüküyor arkadaşlar. Mesela en çok kullandığımız silah, kullandığımız karakterler, en çok kullandığımız karakterler, hangi maplerde kaç win almışız, kaç lose almışız. İşte en son oynadığımız maçlar, yirmi sekiz kill almışım, ee, Breeze'de Viper oynamışım, M V P olmuşum. Bütün hepsi gözüküyor. Bu arada sponsor değil bu site. <laughs> Onu da açıklayayım yani. Buradan bütün istatistiklerinize bakabilirsiniz arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Evet, videomuz bu kadardı. Videoyu bitirmeden önce hemen bir duyuru yapacağım. Discord kanalımız var arkadaşlar. Discord kanalımızda sizlerle oyunlar oynuyoruz. Oraya da katılmayı unutmayın. Açıklamada linki bulunuyor. Oradan gelebilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Sen kalın. Görüşürüz. Bay bay.